Bu yılın başında koronavirüs salgını henüz başlamamışken Kaliforniya'ya bir bilim gezisine çıktık ve orada Kaliforniya Bilim Müzesi'ne uğrama fırsatımız oldu.
Floor creaks beneath my feet. You're sleeping, I don't care, yeah. Your dreams will end as soon as you see me.
Bu müze devlet ve özel kurumların ortak iştirakıyla kurulmuş, halka açık ve girişi ücretsiz olan harika bir müze.
Why'd you can't believe this horrible sight?
Müzede bu serinin bir önceki videosunda da gördüğümüz Endeavour uzay mekiği de bulunuyor. Ama bu videoda size daha ziyade müzenin temel bilimlere ayrılmış kısımlarını ve sergilerini göstereceğim ve bu müzeyi biraz daha yakından tanıtmaya çalışacağım.
But look who lost his crown. Oh, I'm in your head, listen now. Keep trying to kick me out. You thought that you had me down, but look who lost his crown. Oh,
Müzede insan vücudundaki sistemlere ayrılmış çok ilginç sergiler yer alıyor. Farklı hayvanların beyin büyüklüklerini gerçek boyutlarında kıyaslayan, sinir sisteminin çalışma prensiplerini gösteren harika modeller var. Örneğin burada gördüğümüz yetişkinlerde dokuz metreye ulaşabilen sindirim kanalına yönelik bir model.
yeah. Nothing.
Müzede doğadaki süreçlere ayrılmış harika bir sergi de var. Bu serginin tamamını bu videonun sonunda izleyebilirsiniz.
So terrified of me.
Müzeyi özel kılan sergilerden birisi ise bölgede yaşayan canlılara doğrudan dokunma imkanı sunan bu dokunma laboratuvarı sergisi. Bu sergi deniz ekosistemine ait hayvanlara iki parmağınızla dokunmanıza izin veriyor. Burada çok çeşitli deniz yıldızlarına, deniz kestanelerine ve anemonlara dokunmak mümkün. Bu insanı doğaya fazlasıyla yakınlaştıran harika bir deneyim.
Look who lost his crown. Oh, I'm in your head, listen now. Keep trying to kick me out. You thought that you had me down, but look who lost.
Müzede laminaria olarak da bilinen Macrocystis pyrifera türü dev deniz otlarından oluşan bir ekosistem de var. Bu kahverengi alg ormanları doğrudan kendilerine muhtaç olan sekiz yüzden fazla balık ve omurgasız türüne ev sahipliği yapıyor. Bu nedenle bu yapay ekosistemde onların doğasını yakından tanımak bu türlerin korunması için büyük öneme sahip. Gelin şimdi sergideki bir panoyu daha yakından inceleyelim. Birçok böcek doğumlarından sonra metamorfoz denen bir süreçten geçiyorlar. Burada onun parçalarını görüyoruz. Eğer yakından bakacak olursanız her şey yumurtayla başlıyor. Burada gördüğünüz yumurtalar gerçek boyutta değiller ama tabii ki Yine de canlının kendisine göre çok küçükler. Orada gördüğünüz ufacık noktacıklar yumurtalar. Bunlar spermle döllendikten sonra genellikle vücut dışında yaşanıyor döllenme. Birkaç hafta içerisinde larvaya dönüşüyorlar. Metamorfozun ilk basamağı böylelikle başlamış oluyor. Şurada larvayı görebiliyorsunuz aslında. Toprağı kazıyor şu anda bakın. Böceğin larva hali. Toprağın içinde gördüğünüz bu formda, tırtıl benzeri olan formda larva halinde böcekler. Yani larva böceklerin çocukluk hali, bebeklik hali gibi düşünülebilir. Birçok tırtıl ve tırtıl benzeri böcek aslında daha iri böceklerin sadece larva hali. Daha sonra bu larvalar pupa evresine geçiyorlar. Pupa evresinde etraflarını bir kabukla bağlıyorlar ve yetişkinliğe doğru geçiş yapıyorlar. Aslında bu insanlardaki ergenlik evresine benziyor bu birazcık. Ama daha statik bir geçiş. Kendilerini bir kabuğun içerisine gömdükten sonra birkaç hafta boyunca gelişimlerini bu kabuk içerisinde pupa evresinde tamamlıyorlar. Böcekler yumurta, larva ve pupa evresinden geçtikten sonra artık yetişkinliğe ulaşıyorlar. Yetişkinlikte ise genellikle gördüğümüz hani o böcek dediğimiz, e, genellikle böcek derken kastettiğimiz hayvana ulaşıyoruz. Bu metamorfozun yetişkinlik evresi. Burada onu görebiliyorsunuz. Şans eseri şu anda yetişkinler çiftleşme aşamasındalar. Çiftleşmelerini bizzat görebiliyoruz. Yetişkinlerin bu davranışının tek nedeni döllenmiş yumurtalar üretebilmek, daha doğrusu yumurtaları dölleyebilmek ve sonrasında yeniden bir sonraki neslin başlamasını sağlamak. Yani çiftleşmenin asıl amacı hayvanlar aleminde bir sonraki nesle geçiş yapabilmek. Böylelikle zamanın götürdüğü şeyleri yeni bir vücuda aktararak sıfırdan başlamaları mümkün oluyor canlıların ve bir sonraki nesilde zayıf olanların elenmesi, avantajlı olanların seçilmesiyle türler bulundukları ortama adapte olabiliyorlar, adaptasyon sağlayabiliyorlar. Bu sürece doğal seçilim diyoruz ve bu, bu süreç sonucunda olan değişimlere ise evrim adını veriyoruz. Şimdi sizi videonun başlangıcında söz ettiğim dünyadaki ekosistemleri anlatan sergiyle baş başa bırakacağım. Sesleri de deneyimleyebilmeniz için herhangi bir müdahalede bulunmayacağım. Bu nedenle duyacağınız çocuk sesleri için özür dilerim ama unutmayın, bir müzede çocukların heyecanlı cıvıltılarının olması bu cıvıltıların olmamasından her zaman iyidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, keyifli seyirler.